Herkese selam arkadaşlar. Marshmallowlar kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar istediğiniz, benim bir videomun altına yorumlara yazdığınız, yani bir son TPM yazdığınız, topluluklar kısmına yazdığımız şeydeki istediğiniz şarkıları söyleyeceğiz. Yanımda hemen Elena var. Yani Luna. Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba, ben de merhaba. Kendi kanalıma merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum civciklerim. O zaman hemen başlayalım. İlk kim söylesin? Sen söyle. Tamam, ben söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım ne yazmışlar. Bu ara gerçekten kendi telefonumdan şu an bakıyorum. Kanalını bile sesli açabilirim. Biri bana sen gerek istemiş. Ona bakalım. Yazalım. Bu galiba. Tamam, bunu söylüyorum o zaman. Başlıyorum arkadaşlar. Ben bu arada çok korkuyorum. Aslında ben arkadaşlar çok kulaklık takan ve şarkı dinleyen bir insanım. Çok da şarkı söylemeyi severim. Ama sesim çok kötü. O zaman hemen biraz sesini açalım. Başlıyorum. <clears throat> Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım oradan buradan. Bahçemin dili ey aman gülü, feda uğruna yansın bu dünya. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bu yerde durma. Göze kaşa belki belki kurban. Ve taşıyorum umudum aşkından. Sana ben ezelden geldim ilan. Bir çağır hele bak bu yerde durma. Göze kaşa belki belki kurban. Taşıyorum umudum aşkından. Demiyorum çok özledim ama hasretin ağır gel de kurtar. Bazen inanırım bu aşk bize bulmar. Ben edemez onun altından. Evet arkadaşlar, ben bu kadar söyleyebildim. Umarım güzel söylemişimdir. Çok güzel bir şarkı seçmemişsiniz. Çünkü bu şarkıyı ben aşırı derecede bir kötü seçtim. Yani okudum. Ama yine de teşekkürler beni dinlediğiniz. Kanka valla çok güzel okudun. Beğenmeyenler de gitsin başkalarına söylesin. Şimdi ben mi okuyorum? Evet. Arkadaşlar biri ne demiş? Düşür beni önüne, ben olmuşum serhoş demiş. O zaman sen de bunu okuyacaksın. Ya hayır, ben bunu çok kötü okuyorum. Bir şey olmaz kanka. Hadi oku. Tamam. Açtım arkadaşlar müziği.
Açtım. Ay arkadaşlar, ben bu şarkıyı çok seviyorum. Nesi kötü bunun kanka? Ya bilmiyorum, kötü söylüyorum işte. 3, 2, 1. La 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 la. Arkadaşlar biraz utanıyorum ben. La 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 la. Önümüz yaz. Bir köle diye değişir içimin sıcak, güzeliz güneye. Yanacak yansın yüreğim, döneriz deliye. Ne zaman o zaman yavrum, şimdi değilse. Çekemezseler de, sevemezseler de, benim için temiz kalbim hala. Çekemezseler de, sevemezseler de, benim için temiz benim kalbim saf. Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş. Çiçeğin ömemine soldurur güneş. Düşünün sence çoktan, zamanımız az. Bak önümüz yaz. Beni önüne, ben olmuşum sarhoş. Düşeğin önüne soldurur güneş. Düşür beni tığına sen hiç yoktan. Zamanımız az. Bak önümüz yaz. Arkadaşlar ben de bu kadar söyleyebilirim ama çok utandım. Kanka sesin çok güzel. Kurban sesine kurban. Çok güzel sesin. Ya senin daha çok güzel. Hayır senin daha çok güzel. Hayır senin daha çok güzel. Hayır senin daha çok güzel. Neyse, kavga etmek yerine bir tane daha şarkı açalım mı? Tamam arkadaşlar, sıra yine bende. Ben bir bakıp geleyim.